Pişt pişt. Ne ne ne?
Gele.
<laughs> Galvatron bize burayı söyledi. Hadi her yeri dağıtalım.
Dağıtmak bizim işimiz. <laughs>
Oo, gelin gelin bakın burada da var. Hey, olamaz. Burada neler oluyor böyle? Ah! Hey, bunlar zombiler. Olamaz.
Oh, bu tatil bana yaradı. Çok iyi oldu. on dokuz ayda çalışıyorum arkadaş. Devresi yanan gelir. Arabası arızalanan gelir. Sigortaları yanmış olan gelir. Bu ne ya? Bugün de biraz fazla sıcak mı ne? Oh, havuza atlayacağım ve serinleyeceğim. Şu gözümü çıkartayım. Ah, oh, serinledim arkadaş. Ay. Oh, biraz canım sıkıldı. Atölyemi özlemeye başladım. Ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Aa,
Şenol! Şenol! Şenol ne yapıyorsun burada?
Bumblebee! Sen misin?
E, benim tabii ki de.
Ya arkadaş tatilde bile insanı rahat bırakmıyorlar. Kafayı yiyeceğim. Ne oldu?
Şenol, tamirhaneni zombiler basmış dostum. Her yeri darmadağın ediyorlar.
Zombi mi? Ne zombisi ya? Zombiler filmlerde olur, sinemalarda olur arkadaş. Orası tamirhane. Şaşkın mı ne ya?
Nasıl yani? Sen şimdi bana inanmıyor musun? Sana zombiler diyorum. Dükkanını mahvediyorlar.
Bumblebee, senin devreler sıcaktan yanmış. Gel havuza gir, serinlersin. Kendine gelirsin. Hadi gel. Gel gel. Hadi gel.
Hadi Şenol yürü dedim, yürü. Şaka falan yaptığım yok. Dükkanın yerle bir oluyor.
Ya bırak arkadaş, ben bu tatile geldim ya. Sen da şaka yapacak başka birisini bul.
Yürü dedim, hadi yürü. Hadi hadi.
Tamam Bumblebee, tamam. Geleceğim. Zaten atölyemi de biraz özlemiştim. Hadi git.
Ah, sonunda inandı.
Ya çıldıracağım. Atölyem ne hale gelmiş. Aletlerin hepsini parçalamışlar, ısırmışlar, yemişler. Ne yapacağız bunları? Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. Bumblebee, Bumblebee ne yapacağız? Lütfen söyle, Allah'ım çıldıracağım.
Ya gördün mü? Sana söylemiştim. Bir de bana inanmıyorsun. Bir filmde görmüştüm. Güçlü silahlarla zombileri yok ediyorlardı.
Ha, depoda kaldırdığım birkaç tane silahım var ama onlar onlara yeter mi acaba?
Nasıl yani? Sen silahlarla ne yapıyorsun ki? Sen bir tamircisin.
Ya karıştırma orayı şimdi, ben sana anlatırım sana. Hadi gel bir bakalım.
De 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 de. E hani nerede silahlar?
Şimdi Bumblebee, silahları çıkartacağım ama adam akıllı bir plan yapmamız lazım. Bunlar üç kişi ve hepsi zombi. Silahları çıkartacağım, uygun olan silahı bulalım, güzel plan yapalım, bu işi bitirelim, tamam.
Peki.
İşte silahlar.
Wow. Wow, sen de az kirli çıkı değilmişsin. Bu kadar silahı nereden buldun dostum?
<laughs> Bumblebee, biz Optimus'ta çok oynardık.
Optimus benim de arkadaşım yalnız.
Bumblebee, bununla onları yenebilir miyiz?
Ne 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 ne? He? He? Şenol sen dalga mı geçiyorsun? Onları su tabancasıyla mı kaçırmayı düşünüyorsun? <laughs>
Tamam. O zaman, o zaman şu ok ve yayı deneyelim. Bu benim en favori silahımdı eskiden. İyi yayı iyi germen lazım, yoksa uzağa gitmez. Bir deneme atış yapacağım. Bak bakalım nasıl olur.
Be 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 be. Ha, ok ve yay mı? Çok ilkel.
Arkadaş sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Aa, Nerf Elite var. Bu en etkili silahımdı. Ama çalışıyor mu bilmiyorum. Bir deneyeceğim.
E? E? E?
Yok Bumblebee. Bu tutukluk yapıyor. Bu olmaz.
Şenol, bize biraz daha gelecekten bir şey lazım dostum.
Dur dur. Gelecekten bir şey ha? Al bakalım. Işın kılıcım. Bununla uzayı bile fethettiler biliyorsun. Ben onlara şimdi gününü göstereceğim.
Harika adamım, işte bu. O zaman doğru zombilerle savaşa. Aa! Aa! Şenol'un dükkanından uzak durun.
Neredeler? Neredeler? Çabuk bana göster onları.
Ee, Şenol, burada hiç zombi yok.
Yok mu? Nereye gitti bunlar? Bence ışın kılıcından korktular.
Ee, bilmem, yani biz ışık kılıcını te senin dışarıda yaptık. Onlar nereden görmüş olabilir ki acaba?
Haklısın. Çocuklar. Gördüğünüz gibi atölye zaten batmış durumda. Ama benim yani merak ettiğim başka bir konu. Bunlar neden gittiler? Yoksa kaçtılar mı? Çocuklar biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz.
Ah Şenol, tatil dönüşü de buraları toplamak da senin için gayet zor olacak.
Yo, yo beraber toplayacağız.
Ee, ama benim Optimus'la bir işim var. Benim gitmem gerekiyor. Hoşça kal.
Bak, oyun bozan olamaz böyle bir şey.